FutbolArena ekranlarından Gündem Galatasaray Transfer Programı'ndan hepinize merhabalar. Bu programda da sevgili Ali Naci Küçük'le birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Teşekkürler, hoş bulduk Efe.
Madem konumuz transfer, o zaman transferin yıldızıyla başlayalım. Galatasaray taraftarının merakla beklediği isim Osimhen transferi ne durumda? Sen bize detaylı bir şekilde Osimhen transferini özetleyebilir misin?
Şimdi e, bir kere tabii ki şampiyonluk geldi, kupa geldi ama Galatasaraylıların merak ettiği konu Victor Osimhen. Çünkü e, bir sezonda efsane olmayı başaran, rekorları kıran, Türk futbol tarihine, Galatasaray tarihine adını altın harflerle yazdıran bir futbolcu var. Yani dünyanın golcülük konusunda herhalde ilk beş harikasından bir tanesi Victor Osimhen. Ve buraya gelmesi de Galatasaray'ın e, çok vizyoner bir kulüp olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Çünkü Icardi ve Batshuayi varken Galatasaray Osimhen'i alma vizyonunu ortaya koydu. Bu çok önemli ve değerli. Osimhen sevgiyi ön planda tutan, sözünün eri bir futbolcu. Niye bunu söylüyorum? Kontratında devre arasında çıkış maddesi olmasına rağmen Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili İbrahim Hatipoğlu'na o gün transferde imza atılsın diye söz vermişti. O kontratta o madde olabilir ama ben size söz veriyorum. Hangi kulüp gelirse gelsin ben sezon sonuna kadar Galatasaray'da kalacağım demişti. Ve bunu gerçekleştirdi mi? Gerçekleştirdi. Ve bugün birçok kulüp evet Osimhen'i istiyor. Ama Osimhen sezon sonunda şampiyonluk kupası geldikten sonra kararını açıklayacak. Artık iş Osimhen'de. Niye iş Osimhen'de? Çünkü Galatasaray Napoli kulübüne yetmiş beş milyon euroyu ödeyeceğini garanti etti. üç yıl eşit vadeli taksitlerle yetmiş beş milyon euro ödemeyi göze aldı Galatasaray. Burada tamamıyla artık söz hakkı Victor Osimhen'de. Kaldı ki zaten Osimhen'i alırız diyen Galatasaray yönetimi, bazı yöneticiler artık bu saatten sonra Osimhen ben Galatasaray'ı tercih ediyorum dediğinde aa finansal açıdan zor bir transfer diyemez. Bu noktadan sonra. Bu da bir gerçek.
Evet.
Şimdi burada ben hep ne söyledim? Realist yaklaşalım. Osimhen'in gitme ihtimali kalma ihtimaline göre çok daha yüksek demiştim. Haftalardır, aylardır hatta. Ben hala aynı noktadayım. Ama kalma ihtimali oranını biraz daha yukarı çıkarıyorum. Ama gitme ihtimali hala bence fazla.
Geçen hafta elli bir kırk dokuz demiştin.
Yine o boyuttayım. O boyuttayım. Yani isteyen kulüp Juventus. Burada soru işaretine Napoli ezeli rakibine en önemli golcüsünü verir mi? İkinci nokta, Juventus Şampiyonlar Ligi'ne kalacak mı? Eğer kalamazsa Osimhen'le işi de olmaz. Chelsea istiyor. Manchester United istiyor.
Ve Galatasaray çok net bir şekilde istiyor. Ve aynı zamanda da Galatasaray sevgisiyle Osimhen'i burada tutmaya çalışıyor. Taraftar kampanya başlattı. Hashtag çalışması. Sevgisini göstermeye çalışıyor. Ve bir milyondan fazla tweet atılmış. Stay with us Osimhen. Bizimle kal Osimhen diye. Ya da Galatasaray Kayseri karşısında şampiyonluk maçına çıkacak. beşinci yıldızı alacak. yirmi beşinci şampiyonluğunu ilan edecek. Ama tribünlerde Osimhen koreografisi olacak. Stay with us Osimhen diye. Bizimle kal Osimhen diye. Bu çok büyük bir sevgi. Ya da kupa finalinde Osimhen'e tezahüratta bulundu Galatasaray taraftarı. Osimhen bunların hepsini biliyor. Hepsinin farkında. Hepsiyle alakalı bilgi veriliyor Galatasaray Kulübü tarafından. Ve bu çok önemli. Ve ancak bu sevgiyle Galatasaray Osimhen'i Türkiye'de, İstanbul'da tutabilir. Tabii ki Osimhen konusu hepimiz için çok fazla hararetli. Bir Mescul Line'la biraz hararetimizi dindirelim.
Soğuk soğuk iyi geliyor abi, havalarda ısınmaya başlamışken.
Yaz da geliyor. Şimdi tam zamanı. Bol buzla güzel oluyor bu arada.
Peki abi, çıkan haberlerde Napoli'nin Barış Alper'e talip olduğu iddiası var ve otuz milyon gibi bir rakam var. Barış Alper, Napoli'nin talip olduğu Barış Alper transferi, Osimhen transferinin bağlantısı olabilir mi?
Tabii köprü isim olabilir. Yani bir e, Galatasaray efsanesi olan Muslera'da hatırlayalım. Bu köprü vazifesinde gelmişti. Lorik Cana'yı verdi. Artı bir miktar para. Belki Osimhen transferi de Barış artı bir miktar parayla çözülebilir mi? Olabilir. Çünkü Napoli'nin Barış Alper Yılmaz'a net bilgisi var. Şöyle söyleyeyim. İki kez İstanbul'da maç izledi Napoli. Barış Alper Yılmaz'ı izledi. İstanbul'a Barış için geldi. Ama sadece Barış'ı isteyen Napoli değil. Barış'ı Aston Villa da istiyor. Barış'ı West Ham da istiyor. Barış'ı Nottingham da istiyor. O yüzden e, Barış Alper Yılmaz için de Galatasaray'ın bu e, talipler sonrasında eli güçlü. Yani otuz beşten aşağı vermez Galatasaray Barış Alper Yılmaz'ı. Kaldı ki T C pasaportu olan bir oyuncu için bu rekor bir iş olur. Ama Barış Alper Yılmaz'ın satılması mı doğru? Osimhen'e takasta gitmesi mi doğru, kalması mı? Orayı bir düşünürüm. Çünkü Barış gibi oyuncuyu bulamazsınız.
Evet.
Çünkü çok güçlü. Yani yeteneklerinden ötürü demiyorum. Çok güçlü.
Fiziksel olarak anomali.
Onun gibisini bulamazsınız. O yüzden Barış'ı satmak mı yoksa kalmasını sağlamak mı doğru? Burası çok kritik bir eşik. Çünkü Galatasaray önümüzdeki yıl Şampiyonlar Ligi oynayacak. Bence Barış'ın kalması Galatasaray için çok daha doğru olur.
Hissettiklerin göründüğünden daha fazlası. Tek tuşla gezebilmek cool.
Yolda olmak daha fazlası. Dimes Cool Lime. Kafana göre mixle. Dimes Cool Lime Mix. Göründüğünden daha fazlası.
Osimhen'le ilgili bir iddia da Fenerbahçe'nin Osimhen'e talip olduğu iddiası. Senin bu konu hakkında bir bilgin var mı abi?
Şimdi Florya'nın suyunu içen, o sevgiyi gören oyuncuyu almak kolay değil. Ha, Galatasaray'da forma giymeyen bir oyuncuyu, işte Skriniar'ı, daha Galatasaray'ı yaşamadan, o Florya'nın suyunu içmeden, o sevgiyi görmeden, o ailenin içine girmeden alabilirsin. Ama Galatasaray'la bütünleşmiş, şampiyonluk benim şahsi meselem demiş ve hala işte Manchester United, Chelsea, ondan sonra Juventus gibi kulüpler istemesine rağmen Galatasaray'da kalmalı mıyım mı düşünen bir oyuncuyu ezeli rakibine götüremezsin. O yüzden ben Fenerbahçe'nin Osimhen'i alma ihtimalini yüzde sıfır olarak görüyorum. Açık söyleyeyim. Bu kadar da büyük konuşuyorum. Ben büyük konuşmam biliyorsun. Ama net bunu söyleyebilirim. Kaldı ki bir şifre daha vereyim. Tarih yirmi beş Ocak iki bin yirmi beş. Galatasaray Konyaspor maçı. Tek golü Osimhen attı. Nasıl sevindi? Fener ağlama sevinci yaptı. Çünkü Osimhen Fenerbahçe'nin ara transfer döneminde de Ocak'ta da kendisini istediğini biliyordu. Avukatı buna, bunu Osimhen'e iletti. Ve bir anlamda o hareket beni alamazsınız manasında suyun öteki tarafına, Fenerbahçe kulübüne bir gönderiydi. Şimdi başka bir şey söyleyeceğim. Tarihte hep Fenerbahçe Galatasaray'ı taklit etmiştir. Özellikle transferleriyle. Ama ilk kez ilk kez Galatasaray kulübü Osimhen'i kadrosuna katarsa Fenerbahçe'yi taklit edecek. Nasıl mı? Hemen anlatayım size. Sayın Başkan Ali Koç katıldığı yayında T R T programında Osimhen'i nasıl alacaklar ki? Limit konusu vardı. Değil mi? Fenerbahçe yıllar yıllar evvel Sayın Ali Koç döneminde sevgi limit tanımaz diye bir tişört çıkarmıştı. Şimdi Galatasaray Osimhen'i kadrosuna katarsa Osimhen limit tanımaz tişörtleri çıkaracak ve belki de tarihinde ilk kez Fenerbahçe'yi taklit etmiş olacak. Peki Fenerbahçe Galatasaray'ı nasıl taklit ediyor? Hemen sayayım size. Sene doksan. Galatasaray Polonyalı Koseçki'yi aldı. Sene doksan bir. Fenerbahçe Polonyalı Soçinski'yi aldı. Sene doksan iki. Galatasaray Alman stoper Stumpf'u aldı. Sene doksan üç. Fenerbahçe Alman oyuncu Wagenhaus'u kadrosuna kattı. Sene doksan altı. Galatasaray Romen golcü Adrian İlye'yi aldı. Sene doksan yedi. Fenerbahçe Romen golcü kardeşi Sabin İlye'yi aldı. Galatasaray doksan altı yılında George Hagi'yi transfer etti. Fenerbahçe yine Romen bir oyuncu akabinde Moldovan'ı transfer etti. Galatasaray Icardi'yi aldı. Aşkın olayın parçasını özdeşleştirdi. Fenerbahçe ertesi sene Dzeko'yu aldı. Beni sev diye golcüsünü bir parçayla eşleştirdi. Fenerbahçe hep Galatasaray'ı taklit etti. Ama ilk kez Osimhen'i kadrosuna katarsa Galatasaray, Osimhen limit tanımaz tişörtüyle Fenerbahçe'nin bir fikrini bir anlamda kopya çekmiş olacak.
Buradan da Galatasaray'da sözleşmesi biten ve düşünülmeyen oyunculara geçelim. Ee, ilk olarak sormak istediğim iki isim Muslera ve Mertens. Ee, kupa finalinde sanki taraftarlarla vedalaştılar gibi oldu. Çok kez üçlü çektirmeye gittiler. İşte Muslera'nın yaptığı taraftar hareketler falan bir veda gibiydi. Muslera, Muslera ve Mertens'e sözleşme uzatılmayacak herhalde.
Ya şimdi artık Mertens'in yaşı geldi ve futbolu bırakacak. Yani Mertens herhangi bir yerde kariyerini sürdürmeyecek. Hatta ve hatta ee, bazı antrenmanlar sonrasında çok yorgun olduğu için ağrılar yaşadığını söylüyormuş Mertens. O yüzden e, zaten Galatasaray aylar önce söylemiştik Mertens'le yollar ayrılıyor diye. Galatasaray tarihine geçmeyi başardı. Bir Napoli efsanesi. Ama e, bence Galatasaray tarihine de adını altın harflerle yazdırdı Mertens. Muslera. Heykeli dikilmeli demiştim. Sadece heykeli dikilmemeli Muslera'nın. Muslera'ya da Galatasaray Bülent Korkmaz'a yapmadığı, efsane kaptanına yapmadığı jübileyi Sayın Başkan Dursun Özbek'in Muslera'ya yapması gerekiyor. Sayın Başkan'ın bu noktada da bence efsane başkan olma yolunda efsane kaptanına görkemli bir jübile yapması gerekiyor. Sayısız yıldızla oynadı. Sayısız hocayla çalıştı. Mancini, Fatih Terim, işte Hamza Hoca, kimle çalıştıysa, Tudor'u, herkesi çağırmalı Galatasaray. Selçuk'u, Sneijder'ı, Burak'ı, işte Melos'u, kim olursa, kimlerle oynamadı ki Muslera? Görkemli bir vedayı hak ediyor bence Fernando Muslera. Güzel bir jübileyle.
Jübile olsa sana da bence çağrılmalı. Lorik sana.
Kim? Tabii yüzde yüz. Lorik Sana'ya da gelip plaket vereceksin. Doğru söylüyorsun. Muslera'nın transferine vesile olduğu için.
Evet.
Güzel fikir. Doğru söylüyorsun. Abi, bu iki isim dışında kimler gider? Kerem Demirbay, namı diğer dayı gider Galatasaray'dan. Jelert başka bir takıma kiralanır. Teklifler de var bu arada. Cuesta muhtemelen e, form bulması adına kiralanacaktır. Ve Morata. Morata Galatasaray'da başrol olur mu? Icardi görmüş. Osimhen görmüş. Galatasaray taraftarı.
Morata'ya başrolü veremezsin Galatasaray'da. Morata da ikinci hatta üçüncü adam konumuna düşecek. Adam onu da istemiyor. La Liga'dan geçen hafta anlatmıştım. üç tane teklif var. Getafe'si, Sevilla'sı, hatta Garda onu Atletico Madrid'e tekrar götürmeye çalışıyor. O yüzden ben Morata'nın kalma ihtimalini düşük görüyorum. Kaldı ki burası öyle bir starlar noktası oldu ki golcüler konusunda Galatasaray. İspanya milli takımının oyuncusu, İspanya milli takımının kaptanı, kariyerinde Real Madrid, Milan, işte Chelsea, Atletico Madrid olan Morata bize sıradan oyuncu gibi geliyor. Halbuki çok önemli bir oyuncu.
Evet.
O yüzden e, başrolü Morata'ya veremeyeceğinize göre, oyun planını ve kurgusunu Morata'ya göre şekillendiremeyeceğinize göre Morata'nın ben sezon sonunda ayrılık ihtimalini iki hafta önce de bunu söylemiştim. Çok güçlü görüyorum. Kaldı ki maliyetli bir oyuncu. sekiz milyon euro yıllık maliyeti var Morata'nın.
Şunu ekleyeyim abi peki. Morata giderse ve Osimhen transferi gerçekleşmezse Galatasaray'da Icardi şu an tek santrafor gibi kalıyor. Galatasaray transfer noktasında Morata ve Osimhen ismi gibi oyunculara mı gidecek yoksa Icardi'nin arkasına mı adam düşünüyor?
Tabii ki. Tabii ki. Ee, hayır. Başrol alacak Galatasaray. Galatasaray başrol alacak. Zaten en büyük başrolü Osimhen'i almaya çalışıyor Galatasaray. Alamazsa yine direkt on bire yazacağı bir santrafor olacak. Alternatif oyuncu almayacak. Ha bana sorarsa keşke tabii ki Osimhen kalsa ama o Morata da giderse iki oyuncu alacak ya Galatasaray santrafora. Onu da söyleyeyim. Bir değil iki oyuncu alacak. Osimhen'i alamadı. Morata gitti. İki oyuncu alır Galatasaray. Mesela bir tanesi çok talibi var ama senin de mensubu olduğun, gönülden sevdiğin Romulo'yu al abi. Al Romulo'yu.
on beş milyon euro abi.
Gir bu riske. Al Romulo'yu. Boşuna mı istiyor abi Avrupalı? Genç oyuncu, güçlü. Bence çok doğru bir hamle olur diye düşünüyorum Galatasaray için.
Yani on beş milyon euro, yani bir başrolde alınacaksa Osimhen, Osimhen, Icardi, Romulo biraz fazla maliyet olabilir abi orada.
Hayır, Osimhen'i alamazsa diyor.
Ha sen Osimhen de gelmedi, Romulo olsun. O, o mantıklı olabilir, evet.
Teşekkür ederim.
Ama göz ama Göztepe Kulübü vereceğini düşün.
<laughs> Onayladığın için teşekkürler.
Ama Göztepe Kulübü'nün vereceğini düşünmüyorum abi.
Hadi bakalım.
Buradan e, Barış'la ilgili konuyu konuştuk zaten. Çok teklif olduğuna dair Napoli.
Yunus Akgün'e gelelim aslında.
Yunus Akgün'e geleceğim.
Yunus kontratı durdu durdu, direndi direndi. Bence iyi bir kontrat aldı. iki nokta dört milyon euroya yakın bir para. yüz milyon T L garanti ücret. Bonusları var. Ve nitekim de artık kontrata imza atmayı kafasına koyduğu için performansı da arttı.
Çok üst düzey işler yapıyor. Ve Galatasaray'ın bu sezon yaptığı işlerin değeri nerede biliyor musun? Geçen sezon Galatasaray'a en fazla skor katkısı sağlayan Icardi ve Kerem'in denklemden çıkmasına rağmen Galatasaray bu başarıyı elde etti. Burada tabii ki Yunus'un da çok büyük bir payı var.
Yunus'a teklifler var mı peki abi?
Yani artık imzalayacak, ben Yunus'un ayrılma ihtimalini çok olası görmüyorum. Yunus kalır.
Açık sözleşme imzalayıp da gitme ihtimali vardı Yunus'un ama Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak herhalde.
Yok. Ben zannetmiyorum. Evet, oynar. Şampiyonlar Ligi'nde oynar.
Gelecek oyunculardan da Xhaka ismi çok gündemde. Xhaka'nın durumu nedir?
İki önemli transfer bilgisi vereyim. Bir tanesi girişim, sonuçsuz kalan. Hani fikir aşamasındayken şöyle Galatasaray büyük düşünüyor. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne yakışır bir kadro kurmak istiyor. Galatasaray bu fırsatı çok iyi değerlendirip o makası iyice açmak ve bu dominasyonu yükseltmek istiyor Türkiye'de. Hani ben aylar önce söylediğim için şimdi insanlar yeni kullanıyor. Burada bakalım Ekim-Kasım ayında söylemiştim galiba. Fenerbahçe ve Beşiktaş böyle yönetildiği sürece Galatasaray bu ülkenin Bayern Münih olur demiştim. Oldu. Bana göre oldu. Ama bunu daha ezici göstermek için bu transfer dönemi belki de Galatasaray tarihinin en önemli süreci olacak. Çünkü Muslera, Mertens, belki Osimhen. Omurga'nın üç ismi. Senin oraya net tartışmasız isimler koyman gerekiyor ki Şampiyonlar Ligi'nde de başarıyı sağlayabilirsin. Şimdi bu noktada Arda Güler düşünülmüş bir ee, ne diyeyim konuşmada ve Arda'nın futbol hayatına yön veren çok değer verdiği isimlerden biriyle görüşülmüş ve demişler ki hani gelir mi Şampiyonlar Ligi, şampiyonluk vesaire. Galatasaray'da düzenli forma garantisi. Arda ben Türkiye'yi düşünmüyorum demiş. O noktada kapanmış zaten dosya. Onu söyleyeyim. Diğer nokta Xhaka. Galatasaray Granit Xhaka'yı istiyor. Okan Buruk Granit Xhaka'yı istiyor hala. Normalde Lemina gelmeden önce düşünülen bir isimdi. Ama Xhaka da Galatasaray'ı istiyor. Ve bunu nasıl gösteriyor? Geçtiğimiz hafta Xhaka'nın babası İstanbul'a geldi. Xhaka'nın babası Galatasaray Kulübü'ne e, ziyarette bulundu. Görüşmeler yapıldı. Ve e, ciddi anlamda Galatasaray Kulübü Xhaka için transfer pazarlığına oturdu. Bilgiler alındı. Babası Kosovalı. Karısı Türkçe biliyor Xhaka'nın. Kısaca bizim e, Türk insanına yakın bir aile. Ve çok üst düzey bir isim. Yaşı var, evet.
Bayer Leverkusen Xhaka'ya on beş milyon euro bonservis, on milyon euro da bonus ödemiş. Niye biliyor musun bonus ödemiş? Çünkü bütün bonus maddeleri gerçekleşmiş Bayer Leverkusen'de.
Evet. Şampiyon oldular.
Bundesliga'da adamlar şampiyon oldu. O yüzden yirmi beş milyon euro bonservis bedeli ödemiş Bayer Leverkusen Xhaka için. Galatasaray'ın Xhaka için belirlediği rakam altı milyon euro. Yani Lucas Torreira'ya ödediği bonservis bedeli. Torreira'nın da Arsenal'den takım arkadaşı. Beraber de oynadılar.
Birlikte oynadılar belli bir dönem.
Yani Galatasaray Xhaka için İstanbul'da görüşme yaptı. Transfer detaylarını görüştü. Xhaka'nın isteğini, ne kadar para istediğiyle alakalı pazarlıklar yapıldı. Xhaka Galatasaray'a gelirse bence çok doğru bir hamle olur. Ama uygun maliyetlerle. Ee, bu arada oyuncunun da ailesinin de e, Galatasaray'a gelmek istediğinin altını özellikle kalın puntolarla çizelim.
Sacha Boey peki abi?
Sacha Boey. Tabii ki Sacha Boey. Geçen hafta da bahsettik üstünden galiba.
Ve Bayern Münih elden çıkarmak istiyor oyuncuyu.
Evet, Galatasaray doğru matematikle almak istiyor Sacha Boey'u. Önce bir kiralık satın alma opsiyonu. Bayern'i bir kez daha silkeleyecek Galatasaray. <laughs> Bir satışta otuz milyon euro ile silkelemişti. Bir de kiralama formülüyle alabilirse, net bonservis değil, kiralama artı satın alma opsiyonu. Formül bu yönde. Sacha Boey da gelirse Galatasaray'a müthiş olur. Müthiş iş olur ama Sacha Boey Galatasaray'ın listesinde. Ama e, dediğim gibi kiralama artı satın alma opsiyonuyla Galatasaray bu işi çözmek istiyor. Şampiyonlar Ligi faktöründe Galatasaray'ın başarılarını da Sacha Boey'u ikna etmek için kullanacak Galatasaray.
Birçok isim çıkıyor basında. Çok önemli isimler. Sané, Kevin De Bruyne, Bernardo Silva gibi. Bu isimlerin gerçeklik payı var mı?
Şimdi ben Kevin De Bruyne'yi hiç duymadım. Açık söyleyeyim. Kendim. Sané için Bayern'e kontrat uzatmazsa fırsat transferi olarak Galatasaray'a sunuldu. Bernardo Silva'yı da duymadım.
Hı. Böyle bir
Şu an somut girişimin olduğu isim
şaka.
Granit Xhaka, Sacha Boey. Onun altını çizelim. Ama Galatasaray büyük isimlere gidecek. Onun da altını özellikle çizelim.
Kevin De Bruyne de galiba Napoli'ye gidecek gibi duruyor.
Yani.
Peki Gündem Galatasaray transfer programını burada sonlandırıyorum. Var mı eklemek istediğim şey abi?
Teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta yaz geldi transfer dönemi başlıyor. Tekrar burada olacağız. İzleyicilerimizden kanalımıza abone olmalarını, videolarımızı beğenmelerini ve yorum yapmalarını rica ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere.